Abi ben sana ne dedim? Niye kask takmıyorsun?
Kası ben sevmiyorum.
Nasıl sevmiyorsun ya? Kafanı sevmiyor musun sen?
Ben yine %90'ı var ya, bu kası yüzünden kaza yapıyorum.
Hadi ya.
Evet.
Kaza yapınca kim koruyor seni?
Ya kaza yanımda adam gibi kullansam bir şey olmaz.
Allah koruyor. Abi adam gibi de onlar adam gibi kullanmıyor ama.
O da doğru.
Öyle bir şey yok.
Kas yüzünden
Sen önlemini alacaksın. Gerisini Allah'a bırakacaksın.
çevirebilirsin ama sağa sola.
Ha?
Kafanı çevirebilirsin.
Ya ona göre kask al sen de.
Ya bu ama ani dönüşlere falan çok tehlikeli ya.
Olmuyor ama. Bak geçen dedim ya sana, anlattım. Bir tanesi kaza yaptı, kafası patladı. Olmuyor öyle. Ya bir kere yaşa anlarsın zaten de. İnşallah yaşamazsın yani.
Ramazan'a kadar kalır. Ramazan'dan sonra motoru bırakıyorum.
İnşallah, hadi bakalım. Ama Ramazan'a kadar da sağ salim kal bizde.
Ramazan'dan sonra araba inşallah.
<laughs> Hadi bakalım. İnşallah. Dikkat et abi.
Neden beri kullanıyorum.
Dikkat et. Kaç seneden beri? 5. Dikkat et.
Kaza yaptı yapmadık yani. Yaptı yaptı yavaş yavaş.
Kaza yap yapma. Kaza yap yapma önemli değil. Sen ekipmanını alacaksın abi.
O şey kamera mı?
Kamera abi.
Arkaya yöne hep.
Yok, sadece önü. <laughs> Adam kask takmam diyor ya, ben uğraş. <laughs> O yüzden kaza yapıyormuşuz, bak bak bak. <laughs> Evet beyler. <laughs> Ya çok sinirlendim aslında ama ne demek kask yüzünden kaza yapıyoruz ya? Kask yüzünden kaza yapan kim? Yalnız fena kaydırdım ha. Çok pis gaza geldim. Bak böyle kalabalık ortamlarda benim gibi gaza gelmeyin. Düşersiniz falan, soçanız gider. Valla bir Allah'ın kulu kaldırmaz. Fışt, fıştık. Şimdi o adam kask takmıyor. Benim yanımda Apache gibi sürecek. Ben ekipmanlıyım, kask takıyorum en azından. Ben de düzgün sürerken o adamın yaptığı bir hata beni de etkileyebilir. Neden etkileneyim arkadaş? Of, egzozun oraya geldik. Ananı avradını. Hop, geçersin. Bak böyle aralara girmeyi sevmiyorum işte. Ne güzel trafik. Aynadan beni mi izliyorsun lan sen? <laughs> Adam kask taktığımız için kaza yaptığımızı söyledi.
Abi biz boşa yırtınıyoruz o zaman ya. Bu milyarlar veren arkadaşlar boşa kask takıyor o zaman. Şimdi aklıma şey geldi. Şöyle diyecekler yorumlarda muhtemelen. Şimdi o adam kurye, o ne kadar hızlı gidebilir ki abi? Hızı mı var bunun? Kaskın hızı olmaz. Şey kurye dedim, lokantada çalışıyor. Komün mi deniyorlardı onlara? Ne kadar yani onun hızı olmaz ki. O 15'te de düşsen, kafanı vursan sıkıntı yaşayabilirsin. 100'de de düşsen, kafanı vursan o kesin patlarsın da. Kötü ya. Öyle bir şey söylemesi ben üzüldüm yani. Sinirden güldüm resmen ya. Zıbım. Geçemem abla, geç. Trafik durmuşken şu bir adım geçsem ne olur, geçmesem ne olur? Bunların hepsi <laughs> video için ha. Harbiden bak. Yoksa ben hayatta nerelerinden yapacağım abi? Kesici style. Bak şimdi bak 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 ben ne gördüm şimdi bak. Bak şimdi ya. Çocuğu birinin önüne almış. Abi sen niye öyle bir şey yapıyorsun ya? Hadi ya. Başkan ne yapıyorsun sen ya? Gözünü seveyim. Düşersen o mu seni koruyacak? Düşersen o mu seni koruyacak? Arkana al bari. Aman gözünü seveyim. Çoluk çocuk. Olmaz öyle. Önüne alma. Arkana al bari de. Sürdürüyorsun da trafikte sürdürme. Boş yerde sürdür. Bak şurada araba çıksa önüne. Tamam sürüyor da boş yerde sürdür. Olmaz öyle. Boş yerde sürdür. Boş bir alanda sürdür.
Bir saat kendin gitmedin. Geç. Rahatladın mı? Amına tövbe. Amına. Evet. İyi süren adam kötü olaylarla tekrardan karşınızda oldu. Selamünaleyküm gençler. Dur döneyim şunlara ya. Bir dakika. Ne yapayım? Senin ne? <laughs> Ne? Seni ne yapayım? Oo, olmaz öyle. <laughs> Oğlum öyle denirmiş ya. Bir şey dedi o, söyle bakayım ne dedi?
Kurtar beni abi dedi.
Niye? Dövüyor mu?
Akıncı'ya benziyor.
Ha?
Akıncı'ya benziyor.
Akıncı kim lan? Oğlum <laughs> gel buraya gel. <laughs> Gel gel. <laughs> Akıncı kim lan? Ha, şu filmdeki mi? Nereden benzettin oğlum sen beni Akıncı'ya? Neredesin?
Şov mu yapacaksın abi?
<laughs> Sen mi benzettin? <laughs> Gel oğlum, adam Galatasaraylı, gel gel. Gel kardeşim benim, gel. Adam Galatasaraylı, niye vuruyorsun sen bu çocuğa? Ha?
Şov mu yapacaksın abi yanında kamera?
<laughs> YouTube'a atacağım sizi. Atayım mı?
Ha?
Evet.
Bu ne abi?
Hepinizi atacağım böyle. Çekiyor şimdi.
Tabii yapacak.
İsmin abi?
İyi süren adam.
Ne?
İyi süren adam. <laughs> Vallahi bak öyle. Benim adım iyi süren adam. Okey? Ha? Aynen. Gerçek ismimi mi soruyorsun? Kaan. O çocuğa dokunmayın oğlum, adam Galatasaraylı lan. <laughs> Hadi eyvallah.
Şov yapsana.
Bin ararım olsa da uzasam gitsem. <laughs> Şov yapsana diyor. Ben de oynayayım mı? Bak ne yazmış? Kim ne yazmış şimdi? Öyle yapalım. Bildirimler. Bir dakika. Berkan Tunç şu yorumu yaptı. Abi bir videonda yüzünü gösterir misin? <laughs> Bir önceki videomda var. Bakayım. <laughs> Bakayım. Instagram'da fotoğraf var zaten. Önceki videoda sonunda gözüküyor. Kullanmıyorum demiş. Şey diyeyim ben de. Sondan bir önceki. Önceki bir motosiklet 3 adam 3 kişi miydi? İsimli videomda o 6 saatte yazamayacağım. <laughs> Eyvallah kardeşim. Kimmiş? Kemal Avcı. Abi müthiş konuşma var. Serhat Kafkef adamsın abi. <laughs> Eyvallah dostum. <clears throat> Başka? Adamsın abi. İşte video. Burası beğen beğen beğen. Başka ne yazmışlar? Bir şey yazan var mı? Yok. Abi müthiş. Ha, artık daha çok ne? Artık daha çok izleyeceğim seni. <laughs> Eksik olma. Kardeşim benim. Öyle. İyi süren adam bu kadar. Yani iyi süren adamdan bu kadar. İyi süren adam bu kadar. İyi süren adamcık. Çık çık çık. Haydi görüşürüz.